Shake your body like we shake champagne.
Merhaba ben Okan ve Survival Games'in yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, Badlion serverındayız. Hemen ortaya koşacağım. E, ortaya koştuktan sonra hemen konuma gireceğim. Evet, bir şey alamadık. Sadece bir demir zırh aldık. E, konum şu. E, <laughs> böyle deyince biraz tuhaf oldu. E, neden uzun zamandır video gelmiyor? E, uzun zaman yaklaşık bir, bir buçuk aydır falan. Neden video gelmiyor? Hemen onu söyleyeceğim. Ay! Bir durur musun? Ee, gençler ben bir buçuk aydır şeydeydim. E, köyümdeydim. Yani daha doğrusu tatildeydim. Sadece köyde durmadım. Oradan başka yerlere de geçiş yaptım. Ee, ve o sırada ne internet vardı ne de bilgisayar vardı. Yani bu adam da targetlandı bize. Yani video atabilmemin ya da sizi bilgilendirebilmemin hiçbir yolu yoktu. Ee, tatildeyim diye. Buradan da biri geliyor. Evet, ben sıkıştım buraya. Ee, sizi bilgilendirebilmemin hiçbir şeyi yoktu. Yolu yoktu. Bu yüzden herkes e, kanalı bıraktım sanmış. Yani Facebook'tan çok fazla soru geldi. Neden kanalı bıraktın diye. E, daha yüklemeyecek misin falan filan. Hatta sırf bunun için abonelikten çıkanlar falan da olmuş. Artık kanalı bıraktıysan çıkıyoruz falan diye. E, ilk öncelikle ben kanalı bırakmadım. Dediğim gibi tatildeydim. Ve video yükleyebilmem hiçbir olasılığı yoktu. Yani sıfırdı. Ve bu adam bana target atarsa kendi de gelişemeyecek, ben de gelişemeyeceğim. Ve maç sonuna kadar da koştururum böyle. Hiç umurumda değil. İşte hiçbir yolu yoktu. O yüzden video atamadım. Tatildeydim dediğim gibi. Herkes bıraktım sanmış ama bırakmadım. Devam ediyorum. Dün İstanbul'a geldim işte. Aslında dün video çekecektim. Aha, Batuhan M C geliyor. Bu ikisini kapıştırabilirsek. Ee, dün çekecektim ama çok yorgundum. Yoldan gelmişim çünkü, uzun bir yoldan. Ee, ben de dedim ki dinleneyim, yarın daha kolay çekerim. Yani daha rahat çekerim dedim. Ee, ve işte çekiyorum. Evet, bıraktı beni. Batuhan M C ile kavga ediyor. Ama Batuhan M C öldü. Yo, hayır. Beni takip eden öldü. Batuhan M C bana geliyor. Ve hiçbir şeyimiz yok. Ee, işte bir buçuk ay sonra bilgisayarı elime alınca falan gerçekten bayağı değişik geldi. Çünkü girememiştim bir buçuk ay boyunca hiçbir yerden bilgisayara. Minecraft'ı zaten hiç oynayamamıştım. Ee, telefondan ara sıra giriyorduk, kardeşimle oynuyorduk. Ee, onun dışında yani Minecraft'ta da hiç alışık değilim yani şu anda. Üçüncü elim galiba şu anda. Şu anda şu anda. Ee, üçüncü elim.
Oynayamayım, oynayamıyorum. Hatta şu an video çekmeyi de unutmuş derecedeyim. Yani konuşmalarım biraz saçma olabilir. Videoda <laughs> saçma geçebilir. Ve şu anda da salak saçma koşturuyorum arkamda adam vardır diye. Bu yüzden kusura bakmayın. Benim tek korktuğum şey vardı ama, e, kanalın aktifliğinin düşmesi. Yani dediğim gibi abonelikten çıkan çok kişi olmuş. Ama yine de abone geldi ama abonelikten çıkan da çok kişi vardı. E, bu yüzden like'lar düşecek, izlenmeler düşecek diye ben çok korkuyordum. Gençler bu yüzden, e, geri dönmemin şerefine, yani geri dönme değil de, e, tatilden dönmemin şerefine bir like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. E, bu arada bazı kişiler like'lardan, yani video beğenmelerinden para kazanıldığını falan sanıyormuş. O yüzden her videoya like istediğimizi sanıyormuş. E, böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani kesinlikle böyle bir şey yok. İstediğiniz kişiye sorun. Gidin Barış'a sorun, Aziz'e sorun, İsmet'e sorun. Yani tanıdığınız kim varsa sorun. Böyle bir şey yok. Ee, sadece o like, yani orada hiçbir işe yaramıyor o like aslında. Sadece bizi mutlu etmek amacıyla. Yani emeğimizin karşılığı olarak düşünebilirsiniz o like'ı. Aha, adam arkamda. Okumuz da yok. Haydi bakalım. Bir buçuk ay sonra P V P yapacağız. İnşallah ölmem Batuhan M C'ye ama ölü-, ölürsem de koyacağım çünkü bilgilendirme amaçlı çekiyorum bunu. Dediğim gibi, eee, şu anda P V P'm de biraz kötü. Tam oynayamıyorum. Ama evet, evet yarım kalple. Kaç. Hayır, adam geliyor. Hayır, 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 hayır. İzin veremem. Adamı yarım kalple aldık, Batuhan'ı. Ama adam geliyor. Lütfen gelme. Lütfen bırak beni, acı bana bak. Ben yarım kalple koşan bir kediyim. Lütfen. Lütfen beni bırak. Takıldım. Bırak beni. Evet. Evet, görüyor musun? Nasıl makroya basıyor. Hop, deathmatch. Tamam. Abi ye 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 ye. Kaç kişi kalmışız? Dört kişi. Tamam. Ah ay ay ay. Abi. Canım çok az, lütfen. Lütfen bana dalmayın. Lütfen acıyın bana. Lütfen, lütfen. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır git. Adam makroya basıyor bir de. Ama ayıp yani bu yaptığın. Ee, neyse gençler, e, zaten bu öyle bir Survival Games videosu değildi. Yani daha, daha çok bilgilendirme amaçlı çekeceğim bir Survival Games'ti. Ee, tatildeydim. O yüzden atamadım. Kanalı kesinlikle bırakmadım ve bırakmayacağım da. Ee, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yorumlarınıza cevap veriyorum. Ee, tüm videolarda attığınız tüm yorumları okuyorum ve cevap veriyorum. Bu yüzden yorum atarak görüşlerinizi de bildirmeyi unutmayın. İyi günler, kendinize iyi bakın.